İlk düdük geldi ve mücadele Medipol Başakşehirli oyuncuların vuruşuyla başladı Nef Stadyumunda. Kerem indirdi topu Marcao'ya. İşte Tolga'nın faulü ekranlarınızda. Hareketlendi Berkay, ceza sahası. Berkay şut pozisyonu arıyor. Yerde kaldı Berkay. Zorbay Küçük devam dedi. Şimdi Tolga sol tarafta bir boşluk var. Oraya doğru uzun isabetli bir top yolladı. Chadli aldı kontrole. Onu karşılayan Yedlin. Chadli girdi içeriye. Geriye doğru çıkardı. Hasan Ali sağ ayağıyla vuruyor. Okaka kontrol. Rovaşata ve top ağlarda. Stefano Okaka. Rovaşata'yla topu ağlara yolladı Okaka. Medipol Başakşehir bir sıfır önde Galatasaray karşısında. Okaka nefis bir gol. Medipol Başakşehirli oyuncuların büyük sevinci. Ndayishimiye, Morutan'ın baskısı. Muhammed yükseltti. Kısa kaldı. Morutan ortaya. Diagne yanında Feghouli. Diagne döndü vurdu Muhammed. Araya girdi. Yerde kaldı Galatasaray'da Kerem ve sarı kart Chadli'ye. Kerem döndü yüzünü kaleye. Kerem yerden. Diagne kontrol etti. Vurdu dışarı attı. Diagne. Hasan Ali. Chadli. Yedlin'in müdahalesi. Topu kaptı Galatasaray. Morutan döndü sol tarafa. Van Aanholt. Halil yerden Kerem. Mustafa Muhammed. Kerem son anda müdahale. Leo Duarte. Halil sıyrıldı Kaysara'dan. Halil vurmadı. Halil şimdi vurdu üstten dışarıya. Halil'le gole yaklaştığı an Galatasaray'ın. Orta geldi, kafa ve gol! Mustafa Muhammed! Kafayı vurdu, attı golü. Koştu taraftarına. Tellere sarıldı, taraftarına gitti. Halil taşıyor topu, önü açık. Halil, Halil, Halil ceza sahası yerde kaldı. Ceza sahasının dışında dedi Zorbay Küçük. Ceza sahasının hemen dışında dedi. Serbest vuruş kullanacak Galatasaray. Sarı kart bu arada ve kırmızı kart Duarte'ye. Duarte'nin faulü burada. Nefes kesen maçta Galatasaray bir, Medipol Başakşehir bir karşılaşmanın sonucu.